Efendim programımız hız kesmeden yolculuğuna Kırklareli'den devam ediyor. Çok acıktık, çok acıktık. <laughs> Bir mola verelim dedik ve gerçekten ne yiyebiliriz dedik. Bölgede bize ne tavsiye edersiniz diye sorduğumuz herkes bize arkamızda görmüş olduğunuz sucukları gösterdi. Ve bu anlamda da burada tek bir muhatap bulabildik efendim, Melih Bey.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Bu şekilde davetsiz bir şekilde çat kapı geldik ama sizlere.
Siz de hoş geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Hoş geldiniz.
Eksik olmayın efendim. Şimdi çok açtık gerçekten. Burada enfes bir sucuk tadına baktık.
Evet.
Tabii izleyicilerimiz için de bahsedeceğiz ama öncelikle Melih Bey'i tanıyayım. Daha sonra lezzetlere tekrar geri dönüş yapacağım sizler için.
Ben Melih Korun. Buranın işletme sahibiyim. Babamla birlikte işletiyoruz. 3 yıl önce gastronomiden mezun olduktan sonra devraldım baba işini.
Peki ne zamandır sucuk yapılıyor burada?
1947'den beri bizim. Evet.
1947.
Benim dedemin babasından beri kasabız. Aynı lezzeti de aynı kaliteyi de korumaya çalışıyoruz.
Peki yerlisi misiniz buranın?
Evet, yerlisiyiz. Yunanistan göçmeniyiz herkes gibi. Devam ediyoruz, evet.
Bölgenin zaten insanların çoğunluğu ya Bulgaristan'dan ya Yunanistan'dan göçmen oluyor.
Tabii. Evet.
Ama şimdi aslında baktığımız zaman köfte ve sucuk kültürü de aslında Balkanlardan gelen bir kültür bize.
Tabii.
Ve bu anlamda da gelelim sucuklara efendim. Gerçekten şu an burada hiç o rahatsız, yaz olmasına rağmen hiç o rahatsız edici koku yok.
Evet.
Gerçekten burada çok güzel bir koku var. Bu sucuk kokuları nasıl böyle güzel geliyor? Önce kokusundan bahsedelim.
Bunlar içerisindeki baharat, gerekirse doğal baharat kullanıyoruz. Yani masraf olarak ekstra olsa da kendi doğal yapımımız. Yani hala klasik sistemle üretiyoruz. Yani geleneksel yıllardan beri olan.
Nasıl oluyor biraz? Bahsedelim izleyicilerimiz için.
Makineleşmeye geçmedik fabrika tesis kurmadan. Hala elle dolduruyoruz kasap usulü.
Makineleştiğinde nasıl oluyor? Geleneksel yöntemle sucuk nasıl hazırlanıyor?
Et metalle ne kadar temas ederse artık plastikleşmeye başlıyor ette. O yüzden biz minimum Fabrikalaşmayla yani tesisleşmeye geçmeden hala dediğim gibi eski usul kıyma makinesinden geçerek dolduruyoruz. O yüzden sadece dana eti var bizde.
Peki içinde ne eti kullanılıyor sucuğun? Sadece dana eti.
Sadece dana eti.
Peki bunun oluru bu mu yoksa siz mi böyle hazırlıyorsunuz?
Şimdi piyasada çok manda sucuğu da bahsediliyor. Manda sucuğu meşhurdur. Ama manda sucuğu böyle manda eti biraz daha ekşidir, mayalanır böyle.
Ne farkı var?
Kendine has bir lezzeti vardır manda sütünün de aynı zamanda.
Onu yiyen yani izleyicilerimiz ayırt edebiliyor mu peki?
Ayırt etmesi zordur. Zaten piyasada manda da çok bulunmamakta. O yüzden manda sucuğu diyenlere çok da kanmamalarını tavsiye ediyorum.
Gelelim bizim sucuklarımıza. Mis kokulu sucuklarımıza efendim.
Evet.
Geleneksel yöntemlerle üretiliyor. Baharat içinde ne koyuyorsunuz mesela?
İçinde miksimiz var hazır aldığımız. Bunlar tabii organik üretilen baharatlar. O yüzden fiyat farkı da oluyor diğer baharatlara göre.
Peki bu fiyat farkları ürünlerimize yansıyor mu? Her bütçeye hitap ediyor musunuz?
Maalesef. Maalesef yansıtmak da zorundayız. Ayakta kalmak için. Maliyetler de çok yükseldi. Sadece etle de bitmiyor.
Peki gelelim sucuklarımıza. Hangi yöntemle pişildiğinde sizin sucuklarınız daha lezzetli oluyor?
Bu yağsız tavada genelde müşterilerimiz alıp böyle kahvaltılarda sucuklu yumurta yapıyorlar. Çok memnun kalıyorlar.
Meşhur zaten.
Izgarada hakeza öyle.
Peki mangalda pişiyor mu sucuklarınız?
Mangalda daha da lezzetini 2'ye 3'e katlıyor sucuk.
Peki gelelim üretim koşulları dedik ama şimdi her şey her yerden yenmez biliyorsunuz ki biz de zaten öyle düşünmediğimiz hiçbir yerin kapısını çalmıyoruz.
Tabii ki.
Bu anlamda da biz tabii ki kefil olduk size ama biraz da hijyen koşullarınızdan bahsedelim mi?
Hijyen koşulları şöyle. Ekipman olarak zaten çalışanlarımız bonesine kadar her şeyini takıp üretiyor. Bu konuda çok dikkatliyiz. Yani bir gram sinir parçası bile olmaz mesela bizim. Onu bir 2 saat 3 saat sadece bir parça etin ben ayıklandığına şahidim. Bu konularda çok dikkatliyiz. Yani müşteriyi rahatsız etmeyecek şekilde de yerken.
Gerçekten çok güzel görünüyor ve zaten biz kefil olmasak söyleriz sizlere ama gerçekten davetsiz olarak geldiğimiz her yerde sizlere burada referans vermeye çalışıyoruz diyoruz. Peki sizlere nasıl ulaşıyorlar? Nerelerden ulaşıyorlar? Bu lezzeti şimdi biz buradan bahsettik ama sadece İstanbul'u tüm Avrupa ülkelerinden tutun da tüm Türkiye izliyor bizi.
Yani
Canı çekenler ne yapacak şimdi?
Canı çekenler Instagram üzerinden bize ulaşabilir. Kargo yapıyoruz. O konuda sıkıntı yok. Yani ben Kars'a, Ağrı'ya da sucuk gönderdiğimi biliyorum. Buradan Çin'e, İsrail'e bile sucuk gitti.
Yani o yüzden ekranda görmüş olduğunuz bilgilerden Pehlivanköy'den bizlere ulaşın diyoruz.
Evet, evet. Sipariş de verebilirler kargoyla.
Sipariş de verebilirler.
Hemen 2-3 günde adrese teslim ediyoruz.
Ama gerçekten sipariş verirken dikkat edin. Çok büyük ve çok ağır gerçekten.
Evet.
<laughs>
Özelliği biraz.
Normal bildiğimiz o sucukların 8-10 tanesini bir araya toplamışsınız gibi.
Bunlar inanır mısınız bir de küçükleri. Büyükleri evet önce bitiyor büyükleri.
Küçükleri mi?
Müşterilerimiz öyle talep ediyor bizden. Bunlar küçük boyları ve bittiler büyükleri.
Bölgede şarküteri ve sucuk deyince biz size adresi verdik efendim. Gerisi size kalmış diyoruz. Peki geçmişten bugüne kadar 1947 demiştiniz, doğru mu?
Evet. 47 evet.
47'den bugüne kadar geldiğiniz zaman ileriye yönelik büyüme yolunda atacağınız adımlar nelerdir? Son olarak bunları da alalım.
Büyüme yolunda adım atmıyoruz çünkü büyürsek lezzeti kaybedeceğimizi düşünüyoruz. Biraz daha geleneksel dediğim gibi.
Butik.
Butik, evet. Butik kasabız biz.
Bizim yerimiz belli, biz şubeleşmiyoruz da büyümüyoruz da.
Tabii.
Eğer lezzet istiyorsanız, hijyen istiyorsanız ve damak tadınıza önem veriyorsanız da biz size nokta atışını yaptık diyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Kesenize bereket diyoruz efendim.
Afiyet olsun, sağ olun.
Bizler de yolculuğumuza karnımızı doyurduğumuza göre hız kesmeden devam ediyoruz ama nerede mi? Sürpriz olsun, izliyoruz.